Evet, bugün sizlere çiçekçiden aldığımız kaktüsün saksısını nasıl değiştirmemiz gerektiğini bir video ile anlatmaya çalışacağım. Öncelikle köklerinden eski toprağımızı tamamen temizlememiz gerekiyor. İçerisindeki mikroplardan, e, oluşacak hastalıklardan kurtarmamız gerekiyor. Ben o şekilde temizledim. Bütün kökleri iyice temizledikten sonra saksımın dibine taş koydum. Hem suyun süzülmesi için. Daha sonra vermikülit, kokopet, Hindistan cevizi torfu, solucan gübresi, perlit karışımlı olan toprağımı bu şekilde yeni saksısıyla buluşturduğum kaktüsümün içine diktim. Elimde ezdiğim yumurta kabuğu, evet. Bu yumurta kabuğunun içindeki zarı temizleyerek kullanıyorum. Eğer zarını temizlemeden kullanırsanız böceklenme yapar. Üzerine tekrar topraktan biraz koydum. Daha sonra süsleme amaçlı beyaz taşlar döşedim en üst katına. Siz isterseniz farklı şekilde de süsleme yapabilirsiniz. Saksınızın içine koyacağınız toprakta muhakkak kokopet yani Hindistan cevizi torfu olmalı. Suyun süzülümünün kolaylaşması için. Evet, ben yeni almış olduğum kaktüsümü saksısıyla bu şekilde buluşturdum. Sizler de eğer değişimi yaparsanız videosunu bana göndermeyi unutmayın.